Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle 1000 izlenme videosu çekiyorum. Yani 1000 görüntülenmeye ulaşmışız. Oo, süper bir başarı kanalım için. Hepinize teşekkür ederim gençler. Bir saniye şöyle kamerama. Hepinize teşekkür ederim tekrardan arkadaşlar. Şimdi şöyle bir görüntülenmemizi açalım, size göstereyim. Ve bugün bir saniye şurada ittiret. Bugün sizlerle açacağımız olan şey belki tahmin etmişsinizdir. Ne olabilir? Şuradan şöyle bir gösterelim. Birazcık pas verdim galiba. Çok az bir şey. Gördünüz mü gençler? Görüntülenmemizi hemen açıyoruz. <laughs> Gençler şöyle bir görüntülenmemizi gösterelim. Şurada şöyle gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Bilmiyorum. Şurada bir dakika kamera. Gördüğünüz gibi 1169 görüntülenme. Evet. Bu görüntülenme için hepinize teşekkür ederim beyler ve bayanlar. İlk önce açılımını yapacağımız şey, şunları çıkartalım şuradan. Yapacağımız olan şey, açılımını yapacağımız olan şey sizce ne bu? Çeviriyorum. Evet. Evet gençler, sizler için gittim pro kulaklık aldım. Gördüğünüz gibi mikrofonu da var. Acayip pro kulaklık aldım yani. Kulaklık aldım, kulaklık. Bunu boş verin, attım bunu. Artık yeni kulaklık aldım. Benim yeni kulaklığım var. Bakın görüyor musunuz? Çok güzel. Ve burada şey var. Hemen açılımını yapıyorum şimdi. Şöyle yatağıma da geçtim. Şöyle şuradan. Arka taraflarında çünkü şunlar var arkadaşlar. Onu çıkartmanız gerekiyor. Şunu çıkartalım. Bunu buradan çıkarttığınız zaman kulaklığınız açıldı. Abi şu güzelliğe bak, sana ben kurban olurum. Sana ben kurban olurum. Oo, çok güzel. Evet şimdi kulaklık çıkartalım. Onu. Bir saniye gençler, geliyorum.
Evet gençler, geldim. Şimdi tekrar göstereyim kulaklığı. Dur bakayım. Nasıl duruyor bende? Oo abi çok şekil duruyor. Merhaba gençler. Oğlum acayip şekil duruyor. İnanamıyorum ya. Oo! Şimdi şuradaki şey, bir saniye ya, göremiyorsunuz ki. Şuradaki şey kısmı. Oha oğlum acayip yakıştı ha. Şuradaki şu kısmını açıyoruz. Evet. Açıyorum. Evet. Kulaklığımız açıldı gençler. Böyle manyak. Şu iki ucunu takacağım tabii ki de. Takıyorum. Şöyle göstereyim size. Kasayı falan filan. Hepsi. Abo! Kulaklığı 2 dakika çıkartalım beyler. Şimdi. Evet. Senin takılı olduğun yerlere bir bakalım. Şu ikisi. O zaman bunu da buradan çıkartırım. Ben uçlarını açalım bunu. Şunu. Yok lan, kırmızıyı şuraya takalım. Siyahı buraya takalım. Evet. Şunları da saklayacağım beyler. Kulaklıklar ucu kırılmasın diye şunları verelim. Çıktı içinden. Şöyle göstereyim. Kırılmasın diye şu uçlar çıktı. Ucu kırılmasın. Şimdi ben bunları saklıyorum bir yere. Çalınır mı alınır. Şuraya koyayım. Tamam. Evet gençler, kulaklığımızı taktık. Şimdi kasamızı geri koyacağız. Ve kulaklığımızı deneyeceğiz. Çalışıyor mu çalışmıyor mu denemesini yapacağım. Evet. Sen git bakayım kardeşim. Evet.
Ha?
Yapıyoruz yapıyoruz yapıyoruz. Evet. Evet.
Bakacağız.
Evet.
Basma.
Sakın. Bak sakın.
Ya şu anda bakmayın olmaz oğlum.
Ya abi.
O pantolondan anlamam ben. Başka türlü bakmam lazım.
Bak bana yapma bu. Ha? Tamam. Allah şükür. Gençler birden böyle <laughs> kulaklığın şurası dönünce dedim herhalde lan bozuk mu falan mı verdiler bana?
Tabii başka türlü bakmam lazım.
Siz kimsiniz dedim bir anda. Sonra düzelttim. Düzelttim kulaklığımı. Düzelttim beyler. Şimdi 2 saniye bekleyin. Evet. Kulaklık bu şekilde, tekrar göstereyim. Bu şekilde. Şurada mikrofonu var. Hemen deneme aşamasındayız şu an. Deneyelim kulaklığımızı, mikimizi. Evet. Şunu şu şekilde biraz uzatalım. Ve evet, eski olanı gösteriyorum. Şu. Boş verin. O şimdi mik girişi. Bir saniye gençler. Ayarları yapıldı zaten bunun. Mikrofon. Tamam. Ön panel dijital. Dijital. Açalım mı? Ne yapacağız lan? Neyse. Evet beyler. Şöyle şuna şey alayım. Tamam. Hangi hakta hat giriş kulaklık. Ok diyelim.
Ok. Kulaklığımız hayırlı olsun. Dam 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 dam. Şimdi bunun şerefine bir CS atacağım sizinle. Bir de bakın deneyelim, çalışıyor mu kulaklığım? Bir saniye. Oo, of, manyak çalışıyor kulaklık. Şöyle bir ayarlama yapalım. Şurada bir yerde bunun kısma butonu olacaktı. Neyse. Bir yere girelim. Şöyle gözüküyorsunuz. CS oynuyoruz. Denemek için. Sırf. Evet. Şöyle hemen deneyelim. Acayip ses geliyor ve şu an çok beğendim. Selamun aleyküm beyler. Sesim geliyor mu? Beni koruma al. Koruma al. Miç var. Evet arkadaşlar, ses geliyor ve kulaklık çok güzel. Mikrofon da çalışıyor. Beyler sesim geliyor mu? Bir saniye. Sesim geliyor mu beyler? Geliyor mu sesim? Ses geliyor mu? Sesim geliyor mu? Jordan, sesim geliyor mu kardeşim? Geliyor mu? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu açılım videosuna 100 like gelsin. Hepinizi seviyorum. Bay bay.